Altı Çizili Hisler. Küsuratsız Pi. Yakıp yıktım içimdeki tüm yılgınlığı. Sağır kenti dilimdeki harabe şarkılarıyla açtım. Altını çizdiğim hisleri ne olur bir dinle. Can evimde uyanmakta olan 1000 yıllık bilge. Daha olgunlaşmadan topladım karanlığı. Güneşini kaybeden dulda satırlar ile şiiri aradım. Altını çizdiğim hisleri ne olur bir dinle. Onlarca dilde aralıksız isyan eden hergele. Bahar kokan 1000 adım attım benden dışarı. Devleşen çatlamış eller ile güzellikler topladım. Altını çizdiğim hisler ne olur bir dinle. Dalından uzakta, gurbette büyüyen meyve.